Geçtim abi. Arkadaşlar niye Shen görünce Illaoi'yi aldık? Hatta sadece Shen görünce almadım. Illaoi sebebini anlatıyorum. Neden Illaoi? Karşıya baktım. Yakından vuruyor, yakından vuruyor, yakından vuruyor. İçime girmeleri lazım diye düşündüm. Illaoi'yi aldım. Mantık buydu tamamen. Illaoi de tanklara karşı fena değildi.
Çok mantıklı.
Bu yüzden sırf yani bu yüzden. Burası da böyle. Doran Shield'ı al geç.
Hakan'ın flash'ı yok. Ölüyor. Kian öldü.
Hakan. Hakan counter yedi mor.
Kanka beni de öldürüyorlar.
Hakan da öldü.
Öldüm. Öldüm ben de. Abi yayını izlemiyorlar bu çocuğum bak.
Neden öldün?
Ama ben yayını iz...
Bak çok ciddiyim.
Kanka alakasız çocuğusun çünkü ben video izliyordum.
Orospu çocuğusun zaten. Aynen.
Hayır abi, adamlar benim Blitzcrank'le yaptığım şeyi öğrenmişler ya. Neyse.
Ya a**ına koyayım, sanki sen farklı bir şey yapıyorsun Blitz'te sadece. Herkes aynı şeyi yapıyor ya Char'la.
Neyse öldük işte. Sus lan, öldük işte, ne yapalım, öldük. Kaan
Tekrar doğarsın
Orospu
yardım etmeyeceğim mi
Hakan'ım,
çocuğusun
adama?
üzülme.
yani.
Tekrar doğacaksın, merak etme.
He, tekrar doğacağız işte. Üzülmeye gerek yok.
Diana'ya yardım edemiyorum.
Bu işte bir kahpelik var Hakan. Ghostluyorlar.
Sinirlendim ben Mert'e, niye bilmiyorum yani.
Benim nasıl oynadığımı çözdüler. Eyvah.
Bu oyun bizim bot lane motor olacak. Rezil'in izleyin. Karşıda Morgana var. Xayah var. Hakan'ın char hiçbir işe yaramayacak.
Yo, oyun, oyun böyle başlamasa yenerdim adamları.
Oğlum Hakan'ın char bir işe yaramayacak dersen çocuk üzülüyor. Öyle deme kanka.
Doğru söylüyorum. Sinirleniyorum ya.
Ama adam level birde ölmesiyle ünlü zaten. O yüzden çok şaşırmadık.
Ben nefret ediyorum sizden şu an, sinirliyim zaten.
Bak ben size bir de bunun küp şeyini vereyim arkadaşlar, taktiğini. Bu Shen'in kalkanı bitince üstüne minyona vurmaya gelince dınk diye böyle Q atacağız. Bu tutmadı ama.
<laughs> Adamın abonelik çok komikti.
Ronaldo'nun bugün yaptığını gördün mü? Mert abi.
Gördüm. <clears throat> O şu an Ignite'la oynamıyor değil mi? Ah, iyi bari.
Aa. Bak adamı nasıl dövmeye başladım zaten trade'lerde. Ah be oğlum. O tutsa güzel bir trade daha olacaktı. Adam altı C S. Benim Illaoi adama çok C S farkı atıyor ama böyle takım ihtiyaç duyuyor Char biraz.
Takımın var canım.
Hayır yani takım savaşı kanka. Onun içinde takım lazım işte.
Ha.
Bak adam minyonları alamıyor çünkü gelirse E atacağımı biliyor. Tamam o tentacle'ı kır, izin veriyoruz ama. Tamam hadi.
Biz öldük ya.
Botta durumlar nasıl Hakan?
Bot motor olacağını ben biliyordum zaten.
<laughs> Jungle'da motor, botta motor.
Ya Kaan bak harbi sinir ediyorsun beni ya. Oğlum early'deki fail olduk işte, ne istiyorsun?
Mid'de motor.
Ben topa çıkıyorum ya.
Top da motor. Topu da motor, motor edeceksin Hakan gel.
Allah Allah. Çıldırtacak beni ya.
Top da motor oldu.
Ah be.
Öldük.
Abi tapta denedim ama yani. Adamı iki kat C S farkı attım, geri geleceğim yine C S önde olacağım ama oyun zor yani harbiden.
Son şuraya teleport.
Hakan hangi formayı giydin?
sekiz numaraya giydik de bu maç giymemek lazım işte.
<laughs> sekiz numarayı giydin.
sekiz numaralı formanın anlamı sekiz kere ölecek demek.
Of. Ben bu lafın altında kalacağıma.
İllahi almanın anlamı da hep o koridordan gideceğim demek ama zaten hep aynı şeyi yapıyoruz.
<laughs>
Bira fark ettim.
Of. Ben bu lafın altında kalacağıma bilmiyorum artık.
Abi yedi sıfır oyun yani. Hakan sekiz formasını giydiği için sekiz sıfır olacak oyun.
Seni öldürdüm bu arada, haberin olsun.
<laughs>
Belki bir şeyler yaparsın.
Shen zaten karşıma geldiğinde ölmüştü çoktan kanka.
Biz niye düşman olduk Kaan'la? Kaan niye karşı takımdan sanıyor beni?
Mert, Mert ortalığı kızıştırdı çünkü kanka ya.
Dinlendim bir. Anlamadım.
Kime? Kaan'a değil mi?
He.
Evet, üzerine oynuyor çünkü. Ha, üzerine oynuyor kanka adam. Habire laf ediyor sana.
Mid'i de öldürdüm.
Helal Hakan.
Helal oğlum Hakan.
Adam kaçarken last hit attım.
Güzel info. Nereye gidiyorsun şimdi onu da söyle.
Hayır hayır, last hit attım diye Veigar bana sövüyor. Botu öldürdüm ben.
Ya ç- asist alıp alıp öldürdüm deyip. Furkan burada mısın? Furkan gitmiş.
Ne alakası var? Gerizekalı, ne yapayım?
<laughs>
As bak vallahi bak ben böyle beyinsizce yorumlar duyunca dayanamıyorum artık bak.
Abi çocuk asist alıp alıp botu öldürdüm, onu öldürdüm. Oyunda olmasa bile a**ına koyayım kendine pay bulacak ya.
E çekiyorum adamları, öldürüyoruz.
Ya siktir, otuz bir çekiyorsun sen anca.
Kıracağım kafanı bak. Kıracağım kafanı bak.
Sen anca otuz bir çek.
Diamond üç.
Mert kızıştırmaya çalışıyor Hakan, bu oyunlara gelme.
Bu adam Diamond üç olup böyle yorumlar yapabiliyor ya. Sabah muslamadım oğlum ben seni canlı yayında.
Canlı yayında.
Bana biri geliyor bu arada sanki. Geliyor mu?
Geliyordu.
Hakan'la rolleri değiştik. Biraz da ben yatayım burada ya, yorum yapayım. Hakan seni kudurtacağım oğlum. Bekle bak. Hastalığım geçsin biraz daha. Nice dive bro.
Adam kanka ya, adamı deştim attım ya. Adam
Yaktır try diyebilir miyiz bu harekete?
Y T, Y T kanka.
<laughs> Y T miydi o?
E, E tutsa, E tutsa ölmüştü ama net. C S'te ikiye katladığım için, adam acı çektiği için mutluyum, verdim. Tek sıkıntı adam böyle bir yere gitse ulti basıp kulesine vuracağım.
Oğlum şu top lane'de yürüdüğün yolları normal hayatta yürüsen dünyayı iki kere dolaşmıştın Kaan.
Gidemiyorum.
Biliyorsun değil mi?
Doğru diyorsun. Acaba benim kestiğim minyonları toplasak hayatım boyunca buradan Ay'a kadar gider miydik kanka?
Üst üste koyarak mı?
Aynen.
En sonunda da senin üstüne koyacağız Hakan.
Aa, ben öldüm galiba ya.
Oğlum bize başka bir şey söyle. Onu zaten biliyoruz.
Ölmemişim.
Hah işte bu.
<laughs>
<laughs> Bu Mert de banlayın.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı. İstemiyorum ben bu çocuğu görmek.
Bir şeye bak ya adamın. Hop aldım yine.
Oğlum kendine saygın yok lan. Karşında Shen oynuyor olsaydım şu an sana çok fena sövmüştüm ya.
Neden?
Oğlum şu çarı oynayanın kendisine saygısı yoktur.
Senin ultisi yok.
Bak izliyorum da şu an kanka.
Öldü.
Yani tövbe tövbe.
Nasıl öldü?
Oğlum Jhin o kadar iyi oynadı ki şok oldum. Helal olsun.
O P çağırıyor.
Ya Enes.
Öyle Enes, öyle öyle Enes, öyle öyle.
Ya her boka O P demeyin artık koyayım ya.
Aa valla.
Bu çar öyle, bu çar öyle.
Adam hareket etmiyor yine vuruyor amına.
Abi niye kimse oynamıyor o zaman? Ya niye kimse oynamıyor onu
Adam...
<laughs> Adam yerinde duruyor yine hasar veriyor,
söyle.
Ya kanka adamın gölgesini çekip vurmak ne koyayım ya.
anlamadım ki ama.
Bak Lane Kingdom, Illaoi ko- koridorda bully char, yani karşıyı boğuyor, anladım. Adam nefes alabiliyor mu sizce şu an? elli sekiz C S, götünde don yok abi. İki tane asist almış, o da R'ye tıklayarak.
Bu çar en gizli O P çar, oynaması da kolay, katılıyorum. V I P verin adama. Çok doğru söylüyor.
İçeri oynaması bence kolay değil ya.
Adamlar o kadar çok disrespect yapıyor ki çıldıracağım.
E'yi tutturmak lazım işte bu çarda. Bluelemen için. Tutturmasan da blueleyemiyorsun. Bir şey olmuyor ama. Yenilmiyorsun da.
Bak kaçtı mesela, bullyleyemedik adamı.
Ama kaybetmiyorsun da kanka.
<laughs> Evet.
Öyle bir çar işte.
Turret plating will soon fall. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Oh be!
Öldü öldü.
Öldü mü?
Aynen.
Ah.
Adam hayata küstü karşıdaki.
Adam saçlarını yoluyor şey.
<laughs>
<laughs> Şimdi yatışa bak.
Ne mesela bu çarı kim dövebiliyor mesela? Fiora dövüyor mu?
Döver ya herhalde Fiora. Hadi Kaan'ım. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Hadi Qiyana, sen de oğlum, sen de oğlum, sen de oğlum, sen de lan.
Yok yok.
Öldürür lan.
An ally has been slain.
Oo, sizinki yana bayağı kötü oynuyor.
Hmm, felaket kanka.
Hakan ne yapıyorsun la burada? <laughs>
Kanka Morgana beni kovalıyordu da.
N T Hakan'ım. Ben Shen'e çıkıp Shen'i bullylemeye devam edeyim. Karşıda bir Talon, yani orman farkı oluşmuş. Bot lane'de biz kazanıyoruz. Güzel. Top lane'de adamın ağzını yüzüne sıçtık zaten. Sadece Talon sıkıntı. Bu adam ölümsüz yani, ölmüyor kolay kolay. Ama Illaoi late game güçlü bence.
Biz botta parçaladık onları ya. Şu ejderleri almamız lazım. Mantın sana çok yarar Kaan.
Bence de. Adam rift aldı. Ya gidiyorum buradan. Ha, geliyorsa gelsin diye. Ben deneriz yani. Aldım bu kuleyi.
Ultim var ya, denersin bence.
Ulti varken deneriz bence de, aynen. Talon oralarda mı Hako?
Yok burada adam da. Öldük biz ya. Qiyana geliyormuş R P'si yapıp gelmedi kanka adam.
Talon orada.
Sizinki yana biraz weak
Buradan devam.
Hala gelmedi, öldük.
Hakan'ım. Haberin olsun, weak o biraz.
Qiyana senin ben ananı kim senin ben gerçekten.
Kanka anayı karıştırma.
Qiyana. Abi adam geliyor pigi atıp gelmedi. Öldük la.
E yine kaçtı kanka ya. Yine sıçtık.
Oo, temiz int geldi.
Kanka bu int değil aslında da. Biraz şımarıklık yani.
Gelseniz ejderi alalım.
Shen geliyor. Buraya sıkıntı burası Hakan.
Bana dalıyor lan, bu ne alaka? Güzel Kaan senin için bayağı.
Aldım burayı.
Enemy killing spree.
Ve ejderi yapsaydık Sylas doğmadan midi itmek yerine çok güzel olacaktı da.
Kanka gel yapalım, şu an yapamıyor muyuz? Talon geldi. Bu çocuğa yardım var mı?
Yaparız oğlum, yardım etmeyin o adama. Salın ejderi.
Kanka yardım lazım bu adama.
Sal ejderi sal.
Ne oluyor?
Shut down.
Oo.
Sylas'ı öldürdükten sonra midde ne yapıyordunuz bir fikrim yok bu arada. Keşke mid'e yürümeseydiniz direkt.
Kanka buraya yardım var mı Hakan? Adam yarıyor.
Koşuyorum. Dal sen onlara ya, ultim var. Ne olacak ki? Dal dal.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Sakallara bak, daha solarim vardı ha.
Ne kassak? Sterak.
Bu oyunu Kaan sayesinde kazanırız ya, kazanacaksak. Şu an çok güçlü. Tamam. Shen'i öldürdü bizimkiler.
Sterak. Nice o.
An enemy has been slain.
Sizce Tenacity bot mu alayım yoksa Armor mu? Hangisi? Bence Tenacity mantıklı. Morgana, Sylas, Shen var. Tenacity mi acaba? Merkür. Trinity niye kasmadın? Çünkü Illaoi fight karakteri ya. Trinity de alabilirdik de oyunda çok önde olmam lazımdı. Talon gelip keserdi Trinity kassam. Ben böyle kulelere vuracağım Hakan. Shen geliyor buraya.
Shen T P'si o. Ama Xayah oraya kayabilir de bir şey olmaz herhalde sana ya.
Killing spree.
Güzel. Çık buradan. Solari bastım sana. Çok iyi.
Your team has destroyed a turret.
Bozdum onu.
Çok iyi kanka, helal olsun la.
Helal be sekiz numara. Aferin. Helal oğlum.
A'ya geri döndü ya.
Zor günlerimde Hakan hep yanımda vardın. Yeah. <laughs> Şarkı da oturdu kanka.
Kanka Baron diyorlar. T P atarsan alırız Baron'u muhtemelen. Bilmiyorum.
Atıyorum.
Atmazsan ölürüz.
Attım.
O Jhin'in flash'ı yokken mi yaptık biz o hareketi ya?
Ally has been slain.
Evet. Benim de ulti yok.
An enemy has been slain.
Beni kesiyorlar.
Yaptınız galiba.
Burada.
An ally has been slain.
Aldım.
Tamam, bir şeyler yapıyor.
Rampage.
Talon gelecek ya. Buraya gelecekler yalnız.
O arkayı kesiyorlar lan.
Enemy killing spree.
Kaan'ım senle Baron'u tutma görevimiz var galiba şu an.
Kanka zor ki.
Zayan ultisi yok.
Çok iyi.
Hadi.
Nore nore.
Unstoppable.
Tamam. Morgana'ya.
Adam öldü.
An ally has been slain.
Helal kanka.
Helal lan Hakan sana.
Ignite'ım yok.
Helal sekiz.
Helal sekiz numara talon geliyor, dikkat et. Var mı?
Hadi oğlum aradan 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 Hakan.
Ah be. Zordu kanka, şu ejderhayı alalım da.
Evet evet.
Abi bu adam ne yapıyor gözünü seveyim. Qiyana ananı.
Reportlayın o piçi.
Ah.
Söv söv. Arkandayım Hakan.
Yani görüyorsunuz hareketi. Kanka oraya girmeyelim.
Kanka baron, baron alabileceğiz mi? Talon gelip çalmasın.
Kanka bence ba- ejderi alalım, barona verelim yani. Okey bence.
Talon çal- geliyor, gelmiyor.
Yok yok.
Var mı bir şeyler?
Tamam çok güzel.
Solari.
Solari geliyor. Geldi Solari. C C'ledim onu da.
Helal oğlum. Onu da kesin.
C C'ledim.
Aldım bunu da.
O da öldü, o da öldü. Morgana da öldü Hakan.
O da öldü, o da öldü. Helal baron baron baron.
Çok iyi kanka. Base atmam lazım ama.
Helal lan size. Kanka niye base atıyorsun? Gel baron alalım. Kanka atarsan alamayız.
Base'den koşacağım. Base'den koşacağım.
Abi vakit kaybı, niye base atıyorsun?
Bende bin gold var yalnız. Ölünce sıçıyoruz biraz. Ne kasacağım şimdi? Death Dance mi alsak acaba? Hakan geliyorum.
Kanka alamayacağız galiba baronu ya.
Ben gelince alırız. <laughs> Ben gelince alırız.
Trolleyeceğiz. Trolledik kanka biraz galiba.
Qiyana'nın smite'i var mı bir tane daha?
Yok. Hadi alın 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 alın. Abi çok tehlikeliydi.
Kanka E kaçtı, sıçtım.
Kanka sen...
Tamam tamam. Kaan'ın shutdown gitti beyler, geçmiş olsun.
Abi evet neyse. E kaçınca sıçtık ya.
Ben de öldüm.
Geldim.
Çekemedim.
Bu adam Seril de kasmış vuruyor vallahi bak ya.
Ölümün dansı çok iyi gider ya.
Bence de ama adam öldürmemiz lazım. Grup olup yan yana durursak kazanabiliriz gibi ya bence.
Evet, Veigar oynatmıyor ki adamlara hiç. Kaan'dan duyduğum lafa bak. Gerçek mi lan bu?
Ama ilahiyim kanka gerçek. Tamam şimdi daha fazla E. yedi saniyede bir E atacağım. Tutar inşallah ya şu E'ler.
Tek itemlı Qiyana'yla Roam keyfi.
<laughs> Neyi var? Sadece yoğun mu?
Yoğumusu var kanka sadece.
<laughs> Dakika otuz. İlk
Dakika otuz harbiden. Üzücü yani.
defa deniyor belli ki adam ya.
Aldım bunu. Talon burada bak, arkanızdan çıkacak kanka ona göre. Adamı dürttüm bayağı ama.
Kanka ben bu cini koruyayım ya. Abi şaka. Ah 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 Kaan ne?
Aldım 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 aldım.
<laughs> Helal lan Kaan. Herif çok komik öldü. Dur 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 dur. Ultisi yok onun, ultisi yok.
Asla yanlışı yok Hakan. Hakan sekiz. Koş oğlum. Qiyana ne yapıyor? Koyayım.
Qiyana uzatmış olabilir bu fight'ı ya size.
Kanka Qiyana ne yaptı anlamadım ben de.
Qiyana solo losing ya.
Harbi. Yani Sylas daha çok iş yaptı Qiyana ultisiyle.
Abi oyunu kaybettirdi adam bu arada harbiden ya.
Benim bile iki item'im var.
dört level fark yemiş jungle'da zaten koyayım.
Şimdi nasıl olabiliyor abi? Ormanı dönse en azından üç level fark yer la.
Aa, biri yazıyor o base atarak sen sattın diye. Lan zaten Qiyana'nın aptal taşımaya çalışıyoruz burada. Adam birazcık olsun iyi oynayıp dursa zaten kazanacağız oyunu ama adam baksana yani jungle'lar arasındaki farka bak. Fark var. Bu adam yok oyunda. Hakan daha fazla vurmuş support Blitz'le. Bu adamı reportlayalım.
Değil mi?
Aynen. Ve bu adam Qiyana abi. Normalde Qiyana'lar böyle olmaması lazım. Adam geliyor chat yazıyor. Ben normal oynadım. Şu adam biraz daha iyi oynasa benim de performansım.